Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bizler dışarı çıktık. Böyle hazırlandık ama tekrardan bir dönüş yaptık. Üzerime giydiğim ceket ince. Evde kalınını giymiştim.
Hı.
Bugün günlük güneşlik ama aşağıya arabaya inince soğuk olduğunu anladım. Eşim de dedi her şeye rağmen ceketini alalım.
Arabada bırakalım.
Arabada bagajda kalsın. Belki deniz kenarına falan gidersek üşümeyeyim aynen.
Üşürsün.
Biliyorsunuz üşütmemem lazım. Gerekiyor. Yavaş.
Bir şey yok.
Birçok yeni takipçilerimiz gelmiş. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sürekli bana şey soruyorlar. Elin yüzün neden şiş Emine diye. Kısacık ben anlatayım. Arkadaşlar ben 14 sene diyaliz yaptım. Diyalizin sonunda 14 sene diyalizin sonunda nakil aldım. Almanya Hamburg'dayım. Türkiye'den gelin geldim. Ankaralıyım. Hamburg'dayım şu an. 3 tane evladım var, ellerinizden öper. Bir kızım, 2 oğlum var. Çok şükür onları büyüttük.
Evlenecek çağa getirdik. <laughs>
Evet, ceketim geldi. Bagaja koy oğlum.
Ver ver.
Tamam ver.
Wagenheber'ı nereye koydunuz? Öbür kutu vardı böyle araba şeyler.
Ayakkabının orada duruyordu ya.
Ayakkabılığa bak, hiç bilmiyor.
Orada yoksa
Abin almıştır o zaman.
Ne ama o, anlamadım ki dedim.
Hani duruyordu ya araba kırkası.
Aa, abin almıştır onu. Ayakkabının önüne koymuştum ben çünkü. Hani teker mi ne ya
Hı.
bana da lazım bir gün.
abine sor. Abine sor kuzum.
Ya okay.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kömürlüğe koymuştur belki.
Tschüss.
Güle güle oğlum.
Hadi güle güle, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Öyle arkadaşlar. Kızım hemşirelik okudu. Şu an kendisi yoğun bakım hemşiresi. İki oğlum da okudu. Büyük oğlum mesleğini aldı. Araba tamircisi. Oğlum da şu an araba tamircisi mesleğini okuyor. Babamızın mesleği de araba tamircisi. Automekanika. <clears throat> Ben ev hanımıyım. Öyle yani. Kızım evli. Böyle küçük çekirdek bir ailemiz var. Damadımız var, Emre. Ara ara ismi geçiyor videolarda. Öyle yani. Yeni gelen takipçilerimize böyle kısadan anlatmak istedim. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Ha, elim yüzüm o yüzden şiş arkadaşlar. Çünkü böbrek nakilliyim.
Böbreğimin ismi Ömrüm. Burada Almanya'da nakil alanlar karaciğer, kalp, böbrek hiç fark etmiyor. Hastanede özellikle doktorumuz moral olsun diye sanırsam yanımıza geliyor. Nakil olmadan önce böbrek nakli olacaksın ama böbreğine isim düşündün mü? Bir isim tak bul diye bizi haberdar ediyor ve biz de böyle takılan nakili böbreği adlandırıyoruz. Benim ömrümün yani böbreğimin ismi de Ömrüm. İnşallah ömrüm benimle bir ömür boyu benimle kalır, bizimle kalır. O yüzden ömrüm diye düşündüm. Her şeyin hayırlısı bakalım.
Hayırlısı ya.
Aynen. Şimdi biz böyle dışarı çıktık. Bugün Almanya'da, Almanya mı desem ne desem bilmiyorum. Hafta sonu ama Flohmarkt var. Orayı biraz gezelim dedik.
Varsa bilmiyorum ki ne.
Evet var.
Yani söylüyorum da var mı yok mu bilmiyorum.
Evet, internete baktı. Varmış. Oraya bakacağız arkadaşlar. Hem birazcık yürümüş olurum, gezmiş olurum. Böyle. Hem de size belki çekim yapabilirim. Bugün hava sıcak gözüküyor. Güneşli ama soğuk. Yanıma da ekmek yaptım. Sadece ömrümün ilaçlarını içtim. Ödem ilacımı içtim. Tansiyon ilacımı içtim ve dışarı çıktık. Yemek kahvaltı yapmadık. Ben şöyle bir parça ekmek aldım yanıma. Onu şimdi yiyeceğim inşallah.
Gömeceğim.
<laughs> Aynen. Böyle arkadaşlar, başka ne anlatayım?
Ne anlatalım? Evet, ev hanımısın.
Hı hı.
Aynı.
Ev hanımıyım. Bir de ben emekliyim.
Hastalıktan ama.
Hastalıktan dolayı şey diyorlar ona, malulen deniliyor sanırsam.
Aynen.
Bana birçok yorum geliyor. Hani Emine sen neden eve yardımcı almıyorsun? Hiç değilse camın kapın silinsin. Ayda bir evin havalansın vesaire. Çok şükür ben kendim yapabiliyorum. Canım arkadaşlarım, sizleri öpüyorum. Beni böyle düşündüğünüz için, böyle güzel moral verdiğiniz için.
Düşündüklerim.
Evet ben yapıyorum. Elim ayağım tutuyor ama çok çabuk yoruluyorum. Bir de neden yardımcı almıyorum? İlknur arıyor. Ben şuna bir bakayım, geri geleceğim. Evet, İlknur'u da gönderdim. İlknur'la konuştum. Neredesiniz anne, sizi evde göremedim diyor.
Böyle arkadaşlar, neyden bahsediyordum? Hani eve temizlikçi falan gelsin. Çok seneler önce başvurmuştuk arkadaşlar. Hani eve temizlikçi, yardımcı, temizlikçi değil de yardımcı istiyorum diye ama 2-3 sefer red geldi bana. Ve benim %100 çalışamaz diye kağıdım da var. Prosent mi deniliyor buna?
%100 evet. Rahatsızsın diye.
Evet, öyle kağıdım var ama
Engellilik bir şey.
engelli kağıdı, kartı. Ama arkadaşlar o da rengim yok.
Harfsiz. Harfsiz.
Bir de harf yok.
Harf oldu mu zaten renk oluyor.
Öyle mi?
Hmm.
Yani ikisi de yok, öyle söyleyeyim.
Sadece %100 yazıyor.
Sadece %100
Rahatsızdır diye.
rahatsız olduğumu belirten bir kartım var.
Engelli.
Diğeri olmadığı için de hiçbir şeyden yararlanamıyorum. Sizler bana diyorsunuz ki Emine eve hem yardımcı gelir hem araba vergisinden yararlanırsın.
Aynen.
Kapının önünde engelli park platsın, yerin olur diyorsunuz. Ama işte hepsi o harfe ve renge bağlı.
Onu bir başvuralım yenikten biz ya.
Tekrardan bir de yıllar önce başvurduk.
Aynen.
Sene 2007-2008 arkadaşlar.
Yenikten bir başvuralım. Yürümede biraz zorlanıyorsun falan filan diye.
Hı hı.
Onları bir başvurup koyalım, gönderelim yenikten. Zararı olmaz.
Aynen. Aynen.
İki satır mektup.
Aynen. Ev işine gelince de kendim az buçuk yapabiliyorum arkadaşlar. Evet yoruluyorum ama benim için iyi oluyor. Hem hareket etmiş oluyorum. Acele de etmiyorum ev işi yaparken. Yani ayda yılda bir cam silerim. Evi işte 2 günde bir süpürürüm. Kendimi iyi hissettiğim zaman veya yerlerde bir şey gördüğüm zaman. Öyle yani.
O da aslında senin için iyi bir şey, biliyor musun?
Evet işte hareket olmuş oluyor, onu diyorum ya.
Aynen.
Hani o kadar çok düşkün değilim. Çok şükür Rabbime binlerce şükürler olsun. İyiyim, elim ayağım tutuyor. Evet yürürken yoruluyorum, merdiven çıkarken yoruluyorum ama buna da şükürler olsun. Rabbim şükürlerimizi arttırsın inşallah.
Aynen. Buralar gittikçe
Hani benden daha
düşkün.
evet kötü demek istemiyorum ama benden daha çok ihtiyacı olan kişiler var diye düşünüyorum.
Düşkün. Aynen, bu iş şeye benziyor bazen, hani Türkiye'ye giderken uçakla herkes sandalye ister ya, tekerlekli sandalyeyi.
Hı. Evet, evet,
Yani benim şeyi anlamayın yanlış ama doğrusu neyse gördüğümü söylüyorum. Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım?
evet,
Millette hiçbir şey yok. Sandalyeye otururlar.
evet,
Uçağı pinesiye kadar ön yerden koltuk kaparlar.
evet,
Uçak indiği zaman ama Türkiye'de olsun şey, İlk önce onlar koşar sandalye mandalye beklemeden.
evet, evet, o da var.
Aynen senin anlattığın durum yani. <laughs> Sen o duruma düşersin yaparsan diye de düşünüyorum.
Aynen öyle. Evet. Ha ben Türkiye'ye gidince sandalye alıyor muyum? Evet arkadaşlar.
Alıyorsun Tamam değil.
Çünkü mesafe çok havaalanında, hani bir yerden bir yere geçmek için biliyorsunuz, Türkiye'ye giderken veya başka bir devlete o yol bana çok uzun geliyor ve tekerlekli sandalyeyle gidip geliyorum. Ama ben Ankara'da da alıyorum, burada da Almanya'da da alıyorum. Hani havaalanında inince. Ama istiyor muyum? Hayır. Utanarak piniyorum. Evet, Rabbimden hastalık. Ama evet, utanarak piniyorum.
Kavgamız bile oldu ya o yüzden.
Çünkü kim ister ki pinsin? Ben istemem mi? Sağlıklı bir şekilde yürüyeyim, çantamı kendim taşıyayım, gideyim. Neden bekleyeyim? Ama mesela bizi götüren o tekerlekli sandalyeyi süren görevliler, öyle söyleyeyim. Onlar mesela beni gördüğü zaman sen mi hastasın? Neren hasta?
Çok soru aynen.
Yürüyebiliyorsun. Şuradan şuraya yürüyeceksin. Hayır, yürüyemiyorum dediğim zaman da böyle azarlar gibi, küçük görür gibi, küçümser gibi bakıyorlar, konuşuyorlar.
Aynen. Bilerek yapıyor sanki.
Evet, sanki rol yapıyormuşum gibi ama onlara da hak veriyorum, o görevlilere. Çünkü öyle rol yapanlar çok. Elini, bacağını, kolunu sarıyorlar rol amaçlı.
Yok, keyfinden de öyle.
Tamam işte rol amaçlı, keyfi o tekerlekli sandalyeye pinsinler diye. Anlıyor musun? Onunla götürsünler diye işte öyle zannediyorlar beni de. Ve hiçbir zaman için insanların dış görünüşüne aldanmayın. Ben bunu söylemek istiyorum. İnsanlar bir çiğ yumurta gibidir.
Dışı sağlam gözükür, portakal gibi kabuk. Soyduğun zaman kabuğun içi boş, bozuk.
Aynen. Ama içi aynen öyle arkadaşlar. Öyle yani. Ama bugünlerimize şükürler olsun. Rabbime binlerce defa şükürler olsun. İyiyim çok şükür. Ama İbo'nun dediği gibi o karta bir başvurmamız gerekiyor.
Aynen. Harf verirlerse hayırlısı.
Harf belki renk alabiliriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sizler bana Emine dizi seyret diyorsunuz.
Bahar.
Bahar diye doktor filmi çok güzel. İzliyorum arkadaşlar. Onu izlemiyordum ben. İlknur'un kızımın sayesinde anne izle, anne seni anlatıyor. Anne izlemen lazım. Dizi alışkanlığım hiç yok arkadaşlar. İzleyemiyorum ben dizi. Çok çabuk sıkılıyorum. İlknur öyle deyince telefonumdan açtı ve direkt karşıma koydu. Orada öylelikle izledim. Ama güzel, şu an devam ediyorum. Konusu da çok güzel. Cidden biz ev kadınlarını, ev hanımlarını anlatıyor. İzlemeyenler varsa tavsiye ederim. Neden o dizi beni anlatıyor?
Ben de çocuklarım için yani her şeye katlandım. Her yönüyle. Ondan sonra ben de nakil aldım. Nakilden sonra yine ayağa kalkıp tutundum Allah'ın izniyle. O doktorluğa geçti Bahar. Ben de bu YouTube sayfasını açtım. Yeni bir hayat başlattım kendim için Bahar gibi. Yaşantılarımız aynı. Ben birebir görüyorum. Öyle yani, izliyorum ama arkadaşlar. İzlemeyen varsa sizler de izleyin. ATV'de miydi? Şov'da sanırsam.
Şok.
Evet. Gününü de bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü internetten izliyorum.
Türkiye'de herhalde salı günü oynuyor. Türkiye'de.
He.
Show TV'de.
Evet.
Burada Avrupa olduğu için bilmiyorum.
He, aynen. Çünkü internetten izliyorum. Televizyondan izleyemiyorum arkadaşlar. Öyle bir alışkanlığım yok. TV izleme alışkanlığım bitti. Öyle bir şey yok bende, izleyemiyorum. Oo. Bayağı da kalabalık ki bu yani. Değil mi?
Buraya kadar iniliyordu arabayla.
Ha, içerisi de garaj yeri de dolu.
Park yeri var mı? Şurada park yeri bulur musun? Ayrı konu.
Na seesei wobɛwo na wo ne akwadaa ne ɛdan ketewa wei no so.
Milletler bir şey demesin insanlar da.
<laughs> Evet.
Çekerken. Nereden başlıyoruz?
Buradan başlayalım işte.
Oradan buradan.
Buradan.
Okey. Yani selam.
Family'deydik. Family. Arkadaşlar çekim yapamadım çünkü aşırı aşırı kalabalıktı.
Çok kalabalık.
Zaten park yeri de zor bulduk. Bayağı her yer bir dolu. Şimdi sanırsam bu hafta ilk Flohmarkt burada. Değil mi? Hem hava güzel hem açık alan.
Evet. İlk olabilir ama burası Hamburg'a ait değil işte.
Hafta sonu da olma. İşte. Ama ya çok kalabalıktı.
Schleswig-Holstein.
Aşırı kalabalıktı. Zaten bizim maksadımız öyle gezmek, dolaşmak.
Yani
Bir şey almak değil arkadaşlar. Sadece gezmek, vakit geçirmek.
güzel oldu, değişiklik oldu.
Evet. Video paylaşmaktı ama yapamadık maalesef.
Aynen. Millet niye beni çekiyorsun? Çekme, beni mi görüntüledin?
Evet. Bir de çok kalabalıktı. Yani masaları çekemiyorsunuz. Bin bin ayaktı. Hala hazırda yeni gelenler bile var. Park yerleri hep dolu.
Aynen. Buradan bir yerden çıkılırsa bana ne mutlu.
Deniz kenarına geldik arkadaşlar.
Deniz şurada önümüzde hemen.
Aynen.
Dikkat et, içeri düşme.
Hayır. <laughs> Hayır, şurada aşağı inmemiz lazım. Ama şöyle birazcık oturuyoruz. Bank bulduk. Bank gördük diyeyim. Buraya zaten geliyorduk. Bura neresiydi bu?
Bir de.
Wedel. Buradan takipçilerim de var. Selam olsun kendilerine. Yeni bir günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Biliyorsunuz bu videonun başı neydi? Flohmarkt'a falan gittik ama ne yaptım? Ben videoyu tamamlayamadım, bitiremedim. Eve geldik. Ben şöyle size bir statife koyayım. Ve dün akşam koyduğum videoya çok yorum geldi arkadaşlar. Rahatsızım diye hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Birazcık iyiyim, kendimi toparladım. Birazcık sesim değişik. Bir de antibiyotiklerime devam ediyorum. Bir de bana çok yorum geliyor. Sakın Emine doktoruna danışmadan işte ot çayları, hani maydanoz, kürler gibi gibi şeyleri sakın yiyip içme. Çünkü zaten ömrünün durumu iyi değil diye çok yorum aldım. Çok teşekkür ederim hepinizden. Allah razı olsun. Çok haklısınız. Şu an onlara ben de ara verdim. Zaten bir kere maydanoz kürü yapmıştım arkadaşlar. O da ilk ve son oldu. Öyle söyleyeyim. Bir de bu çiçeğimi bana sordunuz. Ben size sordum. Gözyaşı geliyor diye. Maşallah size gösterdiğimde küçüktü arkadaşlar. Bakın hiç ellemedim. Su dahi dökmedim. Güzel açtı. Yaprakları çok güzel. Yerini çok sevdi. Yerinden oynatmadım. Oynatmıyorum da. Suyu da haftada bir, hatta geçen o videomda dökmüştüm. Daha da dökmedim. Kovasında da su vardı. Onu da boşalttım. Şu an toprağı nemli. Ama bu çiçek arkadaşlar, sormak istiyorum. Sordum da sizler bana dediniz çiçeği bir göster Emine. Bu çiçek arkadaşlar akşam üzeri şu uçlarından gözyaşı, gözyaşı değil ama gözyaşı gibi damlalar geliyor. Su damlaları geliyor. Onu çok merak ettim ve beni üzdü, üzüyor da. Niye acaba öyle oldu? Onu merak ettim. Sizlere sordum. Sizler de şey dediniz, Emine bana bir göster nasıl bir çiçek. Bunun adı şeymiş, barış çiçeğiymiş arkadaşlar. Sizler öyle yazdınız. Ben tam şöyle Şöyle bir şey, bir ablam da dedi ki ne Emine, bazı çiçekler zehirli oluyor. Belki seni hasta eden bu da olabilir dedi. Ben de şöyle birazcık uzak mı tutayım, ne diyeceğimi şaşırdım. Olabilirdi arkadaşlar. Bu çiçeğin zehirli olanları da varmış ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu mu hangisi? İşte çiçek bu. Atmaya da kıyamıyorum. Bir de güzel oldu maşallah. Hani şeyi yok arkadaşlar. Çürüğü çarığı yok, sararmıyor. Yerinden hiç oynatmadım ama şu uçlarından, yaprakların uçlarından gözyaşı gibi bir şey geliyor. Sıvı geliyor. Bir de yaprakların üstü benek benek beyaz. Bakın. Sanki onlar önceden yok muydu? Var mıydı? Bilemedim. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi bu çiçeği de gösterdiğime göre bunun için yorum bekliyorum. Bakalım yorumlar sizden. Neyse ben de videomu toparlayayım arkadaşlar. Şimdi biz İlknur'la damatla bir yere çıkıyoruz. Yani bir yere gideceğiz. Bu videoma ek yapmak istedim. Çiçeğimi de gösterdim. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Flohmarkt'ı fazla çekemedim. Dediğim gibi çok kalabalıktı. Öyle yani bayağı da yorulmuştuk. Bugün hava düne, yani Flohmarkt zamanına bakarak bugün soğuk arkadaşlar. Bayağı bayağı soğuk. Bugün ben bayağı bir kalın giyindim. Çok üşüyorum çünkü. Ya da hastayım, rahatsızım diye olabilir. Her neyse hemen toparlıyoruz. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yeni videomuzda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.